Bu hayatta her şey bir soruyla başlar. Büyük düşünen ve büyük işler yapan insanlara bakarsan aslında hayatlarında o yaptıklarını ve o düşünceleri nasıl fikre dönüştürdüğüne baktığında göreceğin tek bir şey var. Soru sorarak sorguladıkları. Ki kelime köküne bile baktığımızda aslında her şey sor kelimesinden, hatta eyleminden başlıyor. Sor, sorgu, sorgulama. Eğer bir insan sorgularsa ne olur? Hatta tam zıttını düşünürsek, eğer herhangi bir şekilde günlük hayatında veya deneyimlediğin her an bir şeyleri sorgulamazsan ne olur? Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer mi sence? Bundan 2500 yıl önce yaşayan Sokrat bu sorunun cevabını bizlere verdi. Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez. Özünde inanılmaz bir cümle. Sokrat'ın bu cümlesi çok derin ve değerli bilgiler içerse de aslında çok basit bir bilgiyi bize hatırlatıyor. Sorgulamıyorsan yaşamıyorsundur. Çünkü yaşamak nefes aldığın sürece hiç durmadan ama durmadan öğrenmektir. Bugün birçok konuda kullandığın sabretmek, sabretmelisin, sabretmen gerekir gibi o cümle yapılarının özüne baktığında bunu bile tam olarak sorgulamadığını görürsün. Sana sabır ne diye sorsam muhtemelen birçok insanın söyleyebileceği benzer cümlelerden bir tanesini söylüyor olacaksın. Özünde sabretmek, nefes aldığın sürece hiç durmadan öğrenmeye devam etmektir. Hiç durmadan öğrenmeyi normalin haline getirirsen her şeyi yeniden tekrar ve tekrar sorguladığın için iliklerine kadar her bir hücrenle yaşadığını ve bu oyunda olduğunu hissedersin. Bu nedenle hiç durmadan her şeyi sorgulayan bir insanın konu her ne olursa olsun asla kullanmayacağı cümle ben biliyorum zaten cümlesidir. Sorguladıkça bilmediğini fark edersin çünkü. Sorgulamayı bilmeyen ve öğrenmeyi de tercih etmeyen bir insanın her konuda kendisinin fikir zannettiği bir düşüncesi vardır ve en çok kullandığı cümle de bu yüzden ben zaten biliyorumdur. Bu büyük bir yanılsama içerisinde uyku halinde yaşamaktır. Bu yanılsama içerisinde yaşayan bir insan her insan gibi başarılı, finansal özgürlüğünü kazanmış, mutlu ve korkularını aşmış olmayı ister. Oysa ki para, başarı, mutluluk ve korkular gibi kavramları sorgulamadığı için bunların gerçekte ne olduğunu hiçbir şekilde bilmez. Ne olduğunu da bilmeden bir ömür yaşar ve sahip olmak istediği bu kavramlarla ilgili en ufak bir sonuç ortaya koyamaz. İstediği gibi bir hayat yaşayamadığı için de başkalarını durmadan eleştirir, şikayet eder ve suçlar, hatta akabinde yargılar. Bunların doğal sonucu olarak da sorgulamayı bilmeyen bir insan hayatı ezbere yaşar, öğrenemez, devamlı manipülasyona maruz kalır ve birey olamaz. Çünkü birey olmak öncelikle kendinin sorumluluğunu Görebilirsin. Bunu deneyimlediğin an aslında hayat oldukça keyifli, neşeli, eğlenceli bir deneyim olduğunu fark edeceksin. İyi ki varsın ve beraber iyi ki varız. Sevgiyle kal.